Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde eşkenar üçgen kavramını ele alacağız. Eşkenar üçgenimiz şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle yani tahminen çizmeye çalışalım. Eşkenar üçgen derken tabii kenar uzunlukları aynı olmadı burada, onu söyleyelim. İkizkenar oldu daha çok. A B C eşkenar üçgen diyebilmemiz için tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olması gerekir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için tüm iç açılar da birbirine eşittir. Ve üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen olması gerektiği için üç açı da birbirine eşit olduğu için yüz sekseni üçe bölmek lazım. yüz sekseni üçe bölersek eşkenar bir üçgenin her iç açısının ölçüsünün altmış derece olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece eşkenar üçgene has bir özellik. Eğer bir üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri aynı, yani altmış derece ise bu üçgen eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen ise ölçüleri aynıdır. Ve kenar uzunlukları aynı ise eşkenar üçgendir. Yani bunlar birbirini destekleyen şeyler arkadaşlar. Şimdi burada bize bir tane eşkenar üçgenmiş gibi vermiş ama farklı bir şekilde biz hemen burada bir tane e, doğru parçası çiziyoruz. Doğru parçasını çizdik. Burada şimdi ne verilmiş? İki tane kenar uzunluğu eşit ve bu derece altmış. E şimdi bu aslında ikizkenar üçgenmiş gibi duruyor. Fakat bu aslında eşkenar üçgen. Neden dolayı hocam? Şimdi ikiz A B B C eşitse ikizkenardır. İkizkenarsa şu açılar taban açıları da taban açıları birbirine eşittir. E şimdi burası altmış derece ise şimdi geriye ne kalır? yüz yirmi. yüz yirmi ikiye bölersek altmış olur. Aa, tüm açılar birbirine eşit oldu. Tüm açılar birbirine eşitse o zaman eşkenar üçgendir. Aslında A B C diye oluşturduğumuz üçgen eşkenar üçgendir. Bunu tamam. A C D üçgeninde ise A C kenar uzunluğu A D kenar uzunluğu eşit olduğu için A açısı tepe açısı, C ve D açıları da taban açılarıdır. Taban açılarının ölçüleri birbirine eşittir. O halde burası seksen beş derece ise burası da seksen beştir. Yani x dediğimiz, x ile gösterdiğimiz açımız bizim seksen beş derece ile altmış derecenin toplamı olacaktır. Topladığımızda beş, sekiz, altı, on dört, yüz kırk beş derece olacaktır. Yani doğru cevabımız yani yüz kırk beş. Evet, şık, şık yok yani. A B C eşkenar üçgen. A B C eşkenar üçgense o zaman bu arkadaşımızın her bir açısı otuz altmış derecedir. Burası da altmıştır. Burası da altmıştır. O halde burası kırk ise buraya yirmi kalır. Şimdi biz bunu biliyoruz. Bunda sıkıntımız yok. Şimdi, şimdi burada dikkat edilirse e, şöyle ben çizeyim. Bir sıkıntım yok. E, şurasına K noktası diyelim.
K noktası. Şimdi bizim şöyle çektik. Çekilsin ve çekilsin. Tamam mı? Şimdi A B K üçgeninde iki iç açının ölçüsü bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış ölçüsüne eşittir. altmış, yirmi daha seksen. Buraya o zaman seksen kalır. Burası seksen ise A K D üçgeninde üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olması gerektiğinden seksen, otuz, seksen artı otuz artı x eşittir seksen, otuz daha yüz on, yüz seksen olacak. X buradan arkadaşlar yetmiş derece olması gerekiyor. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. Şimdi burada ikinci sorumuzda ise yine A B C eşkenar üçgen deniyor. A B C eşkenar üçgense madem ve burası eşitse o zaman burası da eşittir. Ve burası da eşittir. Ve buralar altmış derecedir. O halde burası da altmış derecedir. O halde burası da yine altmış derecedir ama olman olmaz. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım. A D C üçgeni ikizkenar üçgen olur. Neden? Şu iki kenar uzun birbirine eşit o zaman ikizkenardır. Şu açılar taban açılarıdır. Buraya ne kalır? kırk kalır. E şimdi A B C eşkenar üçgen olduğu için burası altmış derece olması gerekiyordu. O halde burası kırk ise buraya yirmi kalır. altmış, yirmi daha seksen. O zaman iç açıları yüz seksen olması gerektiği için x yüz derece olacaktır. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Bir zemin üzerinde iki eş, eşkenar üçgen veriliyor. İki üçgen C noktasında noktası etrafında birbirine doğru on derece on derece döndürülüyor. B D A E kesiştiğine kesiştiği noktada X açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi burada şimdi buralar altmış derece arkadaşlar. O zaman burası altmış derece. on derece buradan yukarı kaldırılıyor. on derece altmış altmış yüz yirmi on on da yirmi yüz kırk. Buraya ne kalır? kırk kalır. Doğru mu? Buraya kırk kalır. Şimdi burası kırk derece. Şimdi burada bir tane kuralımız oluşacak arkadaşlar. Şöyle bakın, dikkat. Hop çektik. Çekilsin. Çektik arkadaşlar. Şimdi burada şimdi burası kırk derece. Buralar arkadaşlar şimdi şöyle ee, ne olması gerekiyor? Buralar şimdi şuradan buralar kırk derece. Böyle çeksek buradan ne olabilir? Hatta burada şöyle bir yorum da yapabiliriz. Bir dakika, on derece bu artırılıyor. on derece bu artırılıyor. O zaman bunlar şuralar yirmişer derece. Yani burası ne olacaktır? kırk dereceydi burası. Burası kırk derece kalır. Burası kırk derece kalır. yirmi yirmi olur çünkü buralar kırk, kırk, seksen. Şuranı kaç oldu? altmış, kırk daha yüz, yüz altmış, seksen daha. yüz altmış, seksen daha.
iki yüz kırk mı? iki yüz kırk, o zaman üç yüz altmış olması gerekiyor. Dörtgen oluştu çünkü şurada şöyle. Dörtgen oluştu. bir, iki, üç, dört. O zaman buraya yüz yirmi derece kalır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Bakalım. D, C, C. Bunu ne bulmuştuk? C. Bir öncekini ne bulmuştuk? D, C, C. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapmış olduk. Bu dersimizde eşkenar üçgeni aldık, ele aldık. Özelliklerini inceledik. Burada ise yine farklı aslında kurallarımız var. Yani bu tabii artık şu an çok sorulmuyor bunlar. Yani şu özellikler zamanında çok soruluyordu ama yine de biz değineceğiz. Zaten daha çok biz özellik hatırlamadan geometri nasıl çözülebilir onu anlatmaya çalışıyoruz. Özellik bilirsek zaten çözeriz. Diyelim ki sınavda hatırlayamadık, ne yapacağız? Onlar üzerinde durmaya çalışacağız. Ama yine de biz bu sonraki dersimizde bu özellikleri ele alacağız. Ee, o derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.